Böyle bir acıya yürek dayanmaz. Bülbül güde güde dermansız olmaz. Böyle bir acıya yürek dayanmaz. Bülbül güde güde dermansız olmaz. Şu beni bakmaya kıyamadığım gitti derlerin sevdiği oldu. Şu benim bakmaya kıyamadığım gitti derlerin sevdiği oldu. Ellerin oldu ne, ellerin oldu. Benim güzel yarim ellerin oldu. Ellerin oldu ne, ellerin oldu. Benim güzel yarim ellerin oldu. Sormayın dostlarım, halım sormayın. Gitti de soysuzun gelini oldu. Sormayın dostlarım, halim sormayın. Gitti de soysuzun gelini oldu. Senelerce bir gününü görmedim. Gelip göreceksen lele, gelme geç kaldın. Senelerce bir gününü görmedim. Gelip göreceksen lele, gelme geç kaldın. Saçlarım ağardı, belim büküldü. Gelip göreceksen gelme geç kaldın. Saçlarım ağardı, belim büküldü. Gelip göreceksen gelme geç kaldın. Geç kaldın, geç kaldın, gelme geç kaldın. Gelip göreceksen lele, gelme geç kaldın. Azrail'in gelmiş canımı almaya. Gelip göreceksen geçme geç kaldın. Azrail'im gelmiş canımı almaya. Gelip göreceksen gelme geç kaldın.
Aşk türküsü eksik olmaz dilimden, ah çektikçe yaşlar gelir gözümden. Aşk türküsü eksik olmaz dilimden, ah çektikçe yaşlar gelir gözümden. Sazım bana küsmüş senin yüzünden, gelip göreceksen gelme geç kaldın. Sazım bana küsmüş senin yüzünden, gelip göreceksen gelme geç kaldın. Geç kaldın, geç kaldın, gelme geç kaldın. Gelip göreceksen gelme geç kaldın. Azrail'im gelmiş canımı almaya, gelip göreceksen gelme geç kaldın.